Herkese merhaba. Bugün fırında hindi pişireceğim. Hindiyi fırına atmadan önce bir ön pişirme işlemi yapacağız. Bu da suda haşlama şeklinde olacak. Yaklaşık bir buçuk saat kadar suda haşladığım hindiyi daha sonra soslayıp fırına sürmek istiyorum. Bu şekilde haşladım. Ve üzerine yoğurt, salça ve sıvı yağ karışımından oluşan bir sos süreceğim. Bu şekilde sosumu hazırladım. İsterseniz baharat da kullanabilirsiniz ama ben kullanmadım. Ee, hindinin kendi lezzetiyle yemek istediğimiz için baharatsız yaptım. Bu sosu hindinin üzerine tamamen süreceğim fırça yardımıyla. Ve hindinin yanında patates ve havuç fırına koyacağım. Bu şekilde tepsiye atabilirsiniz. Yaklaşık fırında bir saat kadar pişti hindi. Ve hindinin yanına soğanlı ve cevizli bir pilav yapmak istedim. iki adet soğan doğradım. Ve bir avuç kadar ceviz kullandım. Güzelce bunları kavurup üç su bardağı pirinci de güzelce kavurup yine birebir ölçü olmak suretiyle üç su bardağı pirinci, üç su bardağı hindi etinin suyundan, haşladığım sudan kullandım. Bu şekilde. Ve en son üzerine tereyağı gezdiriyoruz. Lezzetine lezzet katıyoruz. İnanın soğanlı pilav mükemmel bir lezzet oluyor. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Çok lezzetli bir pilav. Muhakkak deneyin. Ve hindiyi artık fırından çıkartabiliriz. Nar gibi kızarmış gördüğünüz gibi. Sebzeler de lokum gibi pişmiş. Kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın lütfen. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Mutlaka bu tarifi deneyin. Soğanlı pilavı mutlaka deneyin. Afiyet olsun.